Hiç gece gökyüzüne bakarken yıldızları merak ettiniz mi? Antik Yunan filozofları da aynı merakı taşıyordu. Onlar, evreni akıl ve gözlem yoluyla anlamaya çalışan ilk insanlardandı. Ünlü bir filozof olan Aristoteles, evrendeki her şeyin toprak, hava, ateş ve su olmak üzere dört elementten oluştuğunu düşünüyordu. Dünyanın evrenin merkezi olduğuna, güneşin, ayın ve yıldızların onun etrafında döndüğüne inanıyordu. Aristoteles birçok konuda yanılmış olsa da, fikirleri çok etkiliydi ve yüzyıllar boyunca bilimsel düşüncenin temelini oluşturdu. Bilimde yanlış olmak bile yeni keşiflere giden bir basamak olabilir. Bunu hatırlamak önemlidir. Yüzyıllar sonra Avrupa'da yeni bir bilimsel keşif çağı başladı. Rönesans. Bu dönemde düşünürler eski fikirleri sorgulamaya başladılar ve Aristoteles'in teorilerine meydan okuyan gözlemler yaptılar. Bu dönemin en önemli isimlerinden biri Galileo Galilei'ydi. Galileo, yeni bir icat olan teleskopu kullanarak gece gökyüzünü daha önce kimsenin yapmadığı şekilde inceledi. Jüpiter'in etrafında dönen uyduları keşfetmesi gibi bilime yön veren çığır açıcı keşiflerde bulundu. Bu, her şeyin dünyanın etrafında döndüğü fikrine meydan okudu. Galileo'nun çalışmaları, diğer Rönesans düşünürleriyle birlikte evren anlayışımızı değiştirmemize yardımcı oldu ve yeni bir fizik çağına yol açtı. Ağaçtan düşen bir elmanın hikayesini ve şimdiye kadarki en ünlü bilimsel teorilerden birine ilham verdiğini duymuşsunuzdur. Bu, Isaac Newton ve onun evrensel çekim yasasının hikayesidir. Dahi bir İngiliz fizikçi ve matematikçi olan Newton, bir elmayı yere düşmesine sebep olan kuvvetin, gezegenlerin ve yıldızların hareketine de etki ettiğini keşfetti. Müthiş değil mi? Newton'un çalışmaları, yerçekimi anlayışımızda devrim yarattı ve klasik fiziğin temelini attı. Newton'un yasaları, arabalardan roketlere kadar nesnelerin nasıl hareket ettiğini açıklamak için bugün hala kullanılıyor. Yüzyıllar boyunca ışık bir gizem olarak kaldı. Neyden yapılmıştı? Nasıl bu kadar hızlı hareket ediyordu? İskoçyalı bir fizikçi olan James Clerk Maxwell, elektriğin, manyetizmanın ve şaşırtıcı bir şekilde ışığın davranışını tanımlayan bir dizi denklem geliştirdi. Maxwell'in denklemleri, ışığın elektrik ve manyetik alanların uzayda birlikte salınmasından oluşan elektromanyetik bir dalga olduğunu gösterdi. Bu büyük bir atılımdı. Ama ışığın hikayesi burada bitmiyor. Çok garip bir hal almaya başlıyordu.
Atomlar ve ışık üzerine yapılan derinlemesine araştırmalar, bilim insanlarını olağanüstü ve beklenmedik olgularla karşı karşıya getirdi. Günlük dünyayı açıklamada çok başarılı olan klasik fizik yasaları, atom altı seviyede geçerliliğini kaybediyordu. Belki de tüm zamanların en ünlü bilim insanı olan Albert Einstein sahneye çıktı. Einstein, uzay, zaman ve yerçekimi anlayışımızda devrim yaratan görelilik teorisini ortaya attı. Bu kavramların mutlak değil, birbirleriyle dinamik bir şekilde etkileşim halinde olduğunu ortaya koydu. Einstein'ın teorisinin en ünlü sonuçlarından biri, hiçbir şeyin ışıktan daha hızlı hareket edemeyeceği fikridir. Bunun evren anlayışımız üzerinde derin etkileri oldu ve kozmoloji ve astrofizikte yeni araştırma yolları açtı. Einstein, evrenin büyük ölçekli yapısına dair anlayışımızda devrim yaparken, diğer fizikçiler kuantum mekaniğinin garip dünyasını keşfetmekle meşgullerdi. Yeni teori, maddenin ve enerjinin atom ve atom altı seviyelerdeki davranışını açıklamaya çalıştı. Kuantum mekaniğinin temel prensiplerinden biri olan enerjinin kuanta adı verilen ayrı paketler halinde var olduğu fikrini ortaya attılar. Bu, ışık gibi enerjinin hem dalga hem de parçacık gibi davranabileceği anlamına gelir ve dalga-parçacık ikiliği olarak bilinir. Kuantum mekaniği, fiziğe rastgelelik ve belirsizlik gibi kavramları dahil etti. Bu, atom altı seviyede olayların öngörülebilir, deterministik bir şekilde gerçekleşmediğini öne sürmektedir. Zamanla fizikçiler, maddenin temel yapı taşlarını ve onların etkileşimlerini yöneten kuvvetleri açıklamak için standart model adı verilen bir çerçeve geliştirdiler. Bu model, kuarklar, leptonlar ve bozonlar gibi küçük parçacıklardan oluşan bir alemi tanımlar. Standart model, atom altı parçacıkların davranışlarından, güneşe güç veren füzyon reaksiyonlarına kadar çok çeşitli fenomenleri açıklamada inanılmaz derecede başarılı olmuştur. Standart model, pek çok fiziksel olguyu başarıyla açıklasa da, karanlık madde ve karanlık enerjinin varlığı, kuantum düzeyinde yerçekiminin doğası ve evrendeki madde-antimadde dengesizliği gibi henüz çözülememiş birçok gizemli sorunu açıklamada yetersiz kalmaktadır. Modern fiziğin en büyük zorluklarından biri, doğanın tüm temel kuvvetlerini tek, zarif bir teoride birleştirmenin bir yolunu bulmaktır. Her şeyin teorisi olarak adlandırılan bu teori, yerçekimini tanımlayan Einstein'ın genel göreliliği ile diğer üç temel kuvveti tanımlayan kuantum mekaniği arasındaki boşluğu kapatacaktır. Her şeyin tam bir teorisi hala anlaşılmaz olsa da fizikçiler ilerleme kaydetmektedirler. Örneğin, sicim teorisi, evrenin temel yapı taşlarının noktasal parçacıklar değil, titreşen küçük enerji sicimleri olduğunu öne sürüyor.
Başka bir yaklaşım da uzay ve zamanın sürekli olmadığı, bunun yerine küçük bölünmez parçalar veya döngülerden oluştuğunu öne süren döngüsel kuantum yerçekimidir. Evreni anlamak için daha derinleştikçe karşılaşacağımız sürprizler ve zorluklar daha da artacaktır. Gelecekte ne olacak? Sonunda karanlık madde ve karanlık enerjinin sırlarını çözebilecek miyiz? Genel görelilik ve kuantum mekaniğini birleştirmenin bir yolunu bulabilecek miyiz? Mevcut evren anlayışımıza meydan okuyan yeni parçacıklar ve kuvvetler keşfedecek miyiz? Bunu zaman gösterecek. Ancak bir şey kesin, fizikteki keşif yolculuğumuz henüz bitmedi. Yaratılışın harikalarını anlamak için daha alınacak çok yolumuz var. Böylece evrendeki yerimizi ve vazifemizi daha iyi anlayacak, tefekkür edecek ve yaratıcıya olan minnetimiz ve şükrümüz kat kat artacaktır. Çevremizdeki fiziği ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın.